Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. 663. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde ikinci kez üst üste altın kemeri kazanan Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Başpehlivanı Yusuf Can Zeybek, kente coşkulu bir karşılamayla geri döndü. Karşılamada konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, altyapılardan yeni Yusuf Can Zeybekler çıkarmak için güreşe olan desteğimiz sürecek dedi. Dünya'nın en sakin şehirlerinin dahil olduğu Cittaslow organizasyonunun Türkiye Komitesi Genel Kurulu Antalya'da gerçekleştirildi. Başkan Muhittin Böcek yapılan seçimde organizasyonun Türkiye Koordinatörü seçildi. Büyükşehir Belediyesi'nin doğayı ve çevreyi esas alan çalışmaları sonucu Antalya'da bulunan mavi bayraklı plajlara Sarısu Plajı ve Kadınlar Plajı da eklendi. Kentteki toplam mavi bayraklı plaj sayısı 15'ten 17'ye çıktı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Korkuteli'nin Beğiş Susuzlu Mahallesi'nde temelini attığı arıtma suyuyla tarımsal sulama projesi tamamlandı. Projeyle Beğiş Ovası'ndaki 2000 dekar arazi ilk kez suya kavuştu. Çiftçiler bölgede sulu tarım yapmaya, kurak topraklar yeşile bürünmeye başladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin gençlerin iş gücüne katılımlarına katkıda bulunmak amacıyla hayata geçirdiği Güneş Okulu projesinin açılış toplantısı yapıldı. Toplantıda çeşitli firmalar, firmalarını, iş koşullarını, personelde aradıkları özellikleri anlatan sunumlar gerçekleştirerek gençlere sektör hakkında bilgi verdi. İmece kültürünü korumak ve geliştirmek için makina teçhizat desteklerine devam eden Büyükşehir Belediyesi, Kepez ilçesi Başköy Mahallesi'nde salça sıkma makinesi hibesinde bulundu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin halka dokunan projeleri arasında yer alan Halk Süt 4 yaşında. Proje kapsamında bugüne kadar Antalya genelinde 26.103 çocuğa 3 milyon 70 litre süt dağıtımı yapıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi zabıtası, turistlerin kent merkezinde yoğun olarak alışveriş yaptıkları noktalarda denetimlerini sürdürüyor. Son yapılan denetimde halk sağlığını tehdit eden 5807 şişe sahte parfüme el konularak imha edildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi planlı, kurallı ve kimlikli bir kent için çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Mevlana Caddesi üzerinde zamanla deforme olan ve görme engelli vatandaşlar için iz taşı bulunmayan kaldırım taşları yenilendi. Antalya Büyükşehir Belediyesi gençlerin sosyalleşmesi ve spor yapması için Konyaaltı sahilinde Gençler Yoga ile Buluşuyor etkinliği gerçekleştirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.